Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, saygılar, selamlar. Uruguay'dayız. Çalışmalarımız tam gaz devam ediyor. Bugün Uruguay'da yine bir işletmeye, hatta daha önce geldiğimiz bir işletmeye tekrardan Holstein damızlık adayı olan boş düve seçimi için iştirak etmiş bulunmaktayız. Şimdi buraya sadece şu hayvanların toplanmasıyla ilgili olarak çobanlar atla gelince ben de hemen pick-up'ın arkasına size görseller çekmek üzere atladım ve size video ile baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Evet, pick-up'ın üstüne size böyle güzel görseller çekeyim diye pick-up'ın üstüne bindim. Önümde hayvanlar, arkasına takılmış olan atlı çobanlar e, bize böyle bir görsel şölen yapıyorlar. Gördüğünüz gibi su birikintisi orada, ağaçlık alan sol tarafımızda ve e, hayvanlar İtalyan çimi, regras ekilmiş tarlada e, yayılıyorlar. Burada otluyorlar. Sularını e, onlar için yapılmış o yapay gölden içiyorlar. E, güneş çıktığı zaman ağaçların altında yatıyorlar. Onun haricinde de İtalyan çiminin üstünde, regrasın üstünde doya doya otluyorlar arkadaşlar. Şimdi e, çok da fazla konuşmak istemiyorum. Sizleri şu görsel e, görüntülerle baş başa bırakayım. Yeşilliğin içinde adamlar hayvanlarını nasıl topluyorlar hep birlikte bir izleyelim.
Evet, böyle pick-up'ın üstüne bindim. Bu güzel görüntüyü alabileyim diye. Seçim heyetimiz ve diğer arkadaş arabanın içinde. Aynı işletmede çayırdan birlikte hayvan getiriyoruz. İki atlı bir pick-up. Çayırda regras ekili. Regras ekmişler komple çayıra. Az önce su kaynağını da gördünüz. Buradan hayvanlar serbestçe suyunu içiyor. Çayırda da otunu otluyor, yatıyor, uyuyor ağaçların altında. Şimdi bunları seçim istasyonuna götürüyoruz. Orada kontrollerini yapacağız. Hava da iyi soğuk ama. Güneş yok. Aşağı yukarı sekiz on derece. Ama çayırlara çıktığımız zaman müthiş bir ayaz var. Evet, bunlar daha küçük olan hayvanlar. Ya da biz geçen de bu seçime geldik. Ee, elediğimiz hayvanlar da olabilir bunlar. Küçük diye elediğimiz hayvanlar da olabilir. Onları buraya ayrı bir çayıra koymuşlar.
Şimdi işte bunlar hemen seçime girdiğimiz zaman müthiş bir eleme de oluyor. Ee, ciğer problemi, soluma problemi, yani solunum yollarında bir problemi olan hayvan varsa böyle koşarak geldiği için hayvanın zaten ağzı köpükleniyor orada. Bizim için de iyi bir eleme yöntemi oluyor. Evet, seçim istasyonuna şimdi geldik. Az önce seçtiğimiz birinci grup hayvanımız orada. yüz taneden yetmiş dokuz tane hayvan seçtik oraya. Şimdi bu grubun incelemesine başlıyoruz. Evet, ikinci grup gidiyor şimdi geriye. Az önce benim de pick-up'ın üstünden görüntülerini çektiğim grup geriye gidiyor. Bu grubun içerisinden yüz altmış iki tane hayvan vardı burada. Bu grubun içerisinden aşağı yukarı kaç taneydi? otuz sekiz tane hayvan eledik. Grubun içerisindeki büyük boyluları yazdık. Küçük olanları bize yazdık mecburen. Kusursuz hayvanı aradık. Büyüklük küçüklük çok bakamadık. Sonuçta bu işletmeden iki yüz on sekiz tane hayvan aldık. iki yüz altmış tane gördüğümüz hayvanların içerisinden iki yüz on sekiz tane hayvan aldık.
Evet, bugün Holstein seçimi yapıyoruz. Burada iki yüz seksen tane Holstein inceleyeceğiz bugün. Seçim çalışmalarımızın son iki gününe girdik. Bu iki gün içerisinde bakalım eksiklerimiz var. Onları tamamlamaya çalışacağız. İnşallah bu hayvanlar kusursuzdur. Bir tane gördüm aha. Daha kusur derken bir tane gördüm. Elenecek hayvanları çıkaracağız. Ve çalışmalarımız nihai sonucuna ulaşacak inşallah. İstediğimiz sayıyı tamamlarız inşallah buradan.
Rosca. Español, rosca.
Es lo cool, tienen eso en Turquía, lo cool.
No cool.
Abi dediği doğru. Burada yüz tane hayvan var.
Holstein.